Arkadaşlar babamla balığa geldik. Vlog. <laughs> Babam balık tutuyor. Arkadaşlar balık geldi. Evet arkadaşlar <laughs> çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar şu anda babam balık tutuyor. Aman Allah'ım inanılmaz inanılmaz. Şahin Bey <laughs> çıplak ayakla balığını tutuyor. Çok sakin, çok profesyonel bir şekilde. Evet. Bakalım balık gelecek mi? Babam antin kuntin hareketler yapıyor balığın gelmesi için. Babam sarmaya başladı oltayı. Bakalım balık gelecek mi? Vlog 3'teyiz. Babamla balığa geldik bölüm 3. Evet arkadaşlar babam balık tutabilecek mi? Babam sarıyor arkadaşlar oltayı, şöyle yan çekeyim. Hepsini görün. Evet arkadaşlar babam balık tuttu. Arkadaşlar baba balığı biraz yakından göster şöyle bize. Evet arkadaşlar müthiş bir balık tuttuk. Daha ilk çektiğimiz oltadan balığımızın kenarı kanamış o ama olsun. Evet arkadaşlar ilk balığımız o yerde tepişiyor ve ölüyor. Can veriyor. İlk balığımız arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Vlog 4'te devam edeceğiz.